Arkadaşlar merhaba. 7. sınıf tam sayılarla ilgili bir sorumuz var. 9 bölmeden oluşmuş bir kartonumuz var. Kimisi kırmızı, kimisi beyaz. Elimizde arkadaşlar bazı sayılar var. Eksi 4, eksi 3, 2, eksi 5 ve eksi 1. Bunları arkadaşlar beyaz renkli bölmelere yazacağız. Daha sonra şurası önemli arkadaşlar sizin için. Daha sonra her bir kırmızı bölmeye kendisiyle ortak kenarı sahip olan bütün beyaz bölmelerdeki sayıların çarpımını yazacağız. Buna göre kırmızı bölmelerdeki tam sayıların toplamı en fazla ne kadar olur diyor. Arkadaşlar önce elimizdeki sayıları bir yazalım. Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 1 ve 2. Daha sonra arkadaşlar bunları ben şöyle yerleştireyim. Eksi 1, 2, ondan sonracığıma hatta 2'yi şuraya yazayım arkadaşlar. Sonra eksi 5 ve eksi 4 olarak yazalım. Ne kaldı yazmadım. Eksi 3 kalmış. Onu da şuraya yazalım. Arkadaşlar çarpımları da yazıyorum. Eksi 5 ile eksi 4'ü çarparsam 20 yapar. 2 ile çarparsam 40 yapar. Eksi 1 ile eksi 5 çarparsam 5 yapar. 2 ile çarparsam 10 yapar. Eksi 1 ile eksi 3 çarparsam 6 yapar. 2 ile düzeltiyorum. Eksi 1 ile eksi 3 çarparsam 3 yapar. 2 ile çarparsam 6 yapar. Finalde de arkadaşlar eksi 3 ile eksi 4'ü çarpıyorum 12 yapıyor. 2 ile çarpıyorum 24 yapıyor. Şimdi bu bulduğum sonuçları topluyorum. Bakalım istenen en büyük sonuca ulaşabilecek miyim? Hepsini yazdım arkadaşlar. Ne var? 40 var, 24 var, 10 var, 6 var. Bunları topluyorum. 64, 74, 80 buldum. 80 seçeneklerde var. Şimdi bir de arkadaşlar sayılarımın yerini değiştirerek yazayım. Sayılarımızı farklı formatta yazalım. Yani 80'i bulabildik. 84 bulabilir miyiz ona bakalım. Şimdi eksi 5'i buraya yazdım. Eksi 4'ü buraya yazdım. 2 arkadaşlar buraya yazdım. Eksi 3'ü buraya yazdım. Eksi 1'i buraya yazdım. Şimdi tekrar deniyorum. Eksi 5 ile eksi 4'ü çarptım 20. 2 ile çarptım 40. Eksi 5 ile eksi 3'ü çarptım 15. 2 ile çarptım 30. Eksi 4 ile eksi 1'i çarptım arkadaşlar. 4, 2 ile çarptım 8. Eksi 3 ile eksi 1'i çarptım. 3 yapıyor. 2 ile çarptım 6 arkadaşlar. Şimdi bunları topluyorum bu sefer. 40, 30, 8 ve 6. Arkadaşlar 70, 78, 84. Demek ki 80'den daha büyük bulunabiliyormuş. Arkadaşlar burada aslında şunu göstermek istedim. Bu tür sorularda ilk bulduğunuzu işaretlemeyin. Başka alternatif var mı kontrol edin.